Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Dolu kanalımıza hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman'ın veda seremonileri ise bizi bir hayli üzüyor. Yaman her fırsatta Seher'e doymaya çalışıyor. Ona olan hasretini dindirmeyi amaçlıyor. Yaman'ın tek şansı karaciğer nakli olması. Yaman iyileşmek için Canan'a muhtaç olmasın, bir an önce iyileşsin diyenler videomuzu beğenip kanalımıza abone olsun, sayımızı gösterelim. Yaman'ın sağlığı giderek bozuluyor. Yaman Seher'e geceleyin uzun uzun üzülerek baktı. Sanki bir daha görmeyecekmiş gibi. Yaman doğum gününe kadar acılarını dindirmek için elinden geleni yapacak. Ama Yaman'ın acısı artık dayılmaz bir hal alacak. Yaman'ın sözleri gerçekten bana çok dokundu. Yaman kendini adeta ölüme hazırlıyor. Yaman doğum günü kutlamasından sonra hastaneye gidecek. Ama bundan Seher'e bahsetmeyecek. Seher Yaman'ın gidişiyle kahrolacak. Seher için acı ve gözyaşı dolu bölümler maalesef yaklaşıyor. Ancak Yaman büyük bir yanlışın içinde olduğundan habersiz. Seher sevdiği adamın kollarında mutluluğu tadarken yaşayacağı büyük acının farkında değil. Peki Yaman'ın ölümle yaptığı bu dansta kazanan kim olacak? Canan'ın kusursuz planı Yaman'ın ciğerini artık çalışmaz bir hale getirmiştir. Yaman tüm gücüyle yaşadığı acılara dayanmaya devam eder. Amacı yaklaşan doğum gününü tüm ailenin mutlu geçirmesini sağlamaktır. Ancak Yaman ailesine son bir mutluluk armağan etmek isterken onları nedenli bir acıya boğacak olacağının bir türlü farkına varamıyor. Onun tek düşündüğü şey Seher'den ayrılacak oluşu. Her ne kadar görünürde bir ayrılık var gibi dursa da bu ayrılık ikili için zorlu bir sürecin başlangıcı olacak. Yorgun bedeni bu acıya dayanamayacak. Dal parçasından aşağıya düşen bir kuş gibi onu çaresiz bırakacak. Yaman'ın bu zayıf anını kollayan düşmanları ise ondan bir parça almak için sıraya geçecek. Tüm bu acılardan ve yaşananlardan habersiz olan Ali ise Duygu'nun kıskançlığıyla baş başa. Duygu her ne kadar kıskançlığını gizlese de Ali'yi takip altına almaya çalışması onu ele verecek. Ali Duygu'nun yaptıklarını fark ettiğinde onu köşeye sıkıştıracak. Köşeye sıkışan Duygu'nun ise bu saatten sonra kaçacak bir yeri yok. Aşkını ilan edip büyük yüzleşmeyi yapacak. Böylelikle analiz videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.